Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Amerika'nın New York eyaletinde yaşıyorum. Ve size buradan günlük, haftalık videolar çekip paylaşıyorum. Size buradaki hayatı göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugün yine Amazon'dayım. Ee, arkamda gördüğünüz gibi paketleri aldım. Commack bölgesinden teslimat yapacağım. beş altı stop'um var. Yok, beş stop'um var. beş yerde duracağım. otuz beş tane paket var. Ee, bunları yaparken de size etrafı göstermeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, lütfen yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, size e, videolar paylaşarak size burasının hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Ee, emeğimin karşılığını almak istiyorum. Sizin de yardımınıza ihtiyacım var. Umarım videoyu beğenirsiniz. Gördüğünüz Whole Foods Market Long Island Commack bölgesinde arkadaşlar. Buradan e, paketleri alacağım ve e, bunları daha sonra dağıtacağım. Bakalım nasıl bir günümüz olacak. Şimdi arkadaşlar e, paket teslimine geldim. Yine güzel bir mahalle, geniş bir mahalle. Bakın bayanlar öğlen yürüyüşü yapıyor. Şu eve getirdim ürünleri. Evin önündeki ön kapının yolu yok. Değişik olmuş. Vallahi. Neyse biz yolumuza devam edelim. Commack bölgesine geldim. Burası yine sessiz sakin yerlerinden. Long Island'ın e, orta kuzey tarafında. Bakın ağaçları ne kadar büyük. Long Island Islip bölgesi burası arkadaşlar. Şimdi West Islip'e gidiyorum. Yani Batı Islip. Buralar yine çok sessiz sakin. Ee, okyanus var şu, yani tam karşımızda güneyde. Ee, okyanusun olduğu güzel bir kasaba. Sessiz sakin. Buralarda falan ev kiraları da ucuz bulabilirsiniz.
Continue on New York twenty-seven A for three quarters of a mile.
Ama bulamıyorsunuz. Pek kiralık ev yok. Olan yerlerde pahalı oluyor. Yeni ev olduğu için. Buranın ana yolu burası.
Size göstermek istedim. Orada ana yolda şu an araba kullanıyoruz.
In a quarter mile, turn right onto Beach Drive.
Şimdi burası normalde hız sınırı otuz mil, otuz beş mil arası değişiyor. Zaten çok hızlı gidemiyorsunuz ama e, yol boşken kırk ile elli ile falan gittiğiniz zaman bir şey demiyorlar yani. Şuradan bir yerden döneceğiz.
Turn right onto Beach Drive.
Evet. Beach Drive döndük.
In a quarter mile, turn left onto Gate Lane.
Video açıkken G P S konuşması düzgün oluyor ama görüntüsü yavaş geliyor. Enteresan bir şekilde. CarPlay'lerde hep böyle mi oluyor arkadaşlar bilmiyorum. Yani ekranda beni bir üç yüz beş yüz metre arkada gösteriyor.
Turn left onto Gate Lane, then turn right onto Cedar Point Drive.
Aşağısı okyanus.
Turn right onto Cedar Point Drive, then turn right.
Cedar Point Drive. Döndük.
Turn right, then your destination will be on the left.
Bakalım burada bir yerde ama bakmam lazım adrese. Evet arkadaşlar, şimdi yoldayım. Amazon'un warehouse'una gidiyorum. Long Island'da bulunan warehouse'u. Oradan e, paket teslim alacağım. Size de e, buranın Long Island Bethpage'in sanayi alanı, yani otosanayi değil de işte Honda var, Tesla var, Amazon var, U P S falan var. Onların genel dağıtımının yapıldığı, yani buraya geliyor ürünler, buradan
Turn left onto Hazel Street.
dağıtıma çıkıyor. Hop, adam dönmedi, bizi burada bıraktı bak. Döner gibi yaptım.
Biz kaldık. Bakayım neyse yol boş geçeyim. Oraya gidiyorum şu an. Genel dağıtımın olduğu.
Continue for one mile.
Altı buçukta orada olmam lazım. dört dakika kaldı. Zar zor yetişeceğim. Ee, bir schedule vardı. Son dakikada fiyatı arttırdılar. Fiyatı arttırınca aldım ben. Yani ücreti arttırdılar. Yoksa buraya pek gelmeyi sevmiyorum. Queens'e gönderiyorlar. Ama fiyat artınca kurtarıyor ya. Yani yaptığım emeğe değer. Bakın karşıda arabanın üstünde görüyorsunuz. Bethpage yazıyor. Ee, buraların en yüksek şeyi o. Üstünde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama para ne derler ona, paratoner değil de işte telefon şeyleri var arkadaşlar. Ee, unuttum şimdi bak. Telefon verici, vericileri var. Bu kadar yükseğe koyabilirler en fazla. Yani burada öyle yüksek bina olmadığı için içinde de su var onun. Su deposu. Böyle her kasabada bir iki tane oluyor. Hicksville göstermiştim size daha önce. Bu da Bethpage'in su deposu. Bakın burası hep sanayi. Yani buranın ana depoları bakın. Dow Tile diyor. Bu bir fayans firması. Burada onun da yeri var. Bu yol da çok kötü ya. Northwell Health diye bir sağlık sigorta firmasının merkezi burada. Sol tarafta Tesla olacak birazdan. Çıkacak mı videoda bilmiyorum ama onu da size göstermeye çalışacağım. Bakın Amazon bunu geçtik. Amazon'un, heh, şurası Amazon, pardon geçmedik. Burası Amazon'un paketlerinin geldiği ana bina. Sol tarafımızda kaldı.
In a quarter mile, turn right onto Sunrise Way.
Komple buraya kadar bakın bir iki yüz metre falan. Bir de Amazon'un burada sağda yeri var. Bakın burası FedEx. FedEx'in ana binası. Burası da Amazon'un ana binası. Yine sağ tarafımızda gördüğünüz yer.
Turn right onto Sunrise Way, then your destination will be on the left.
Bakın Amazon kamyonları var.
Burası da eee, Whole Foods, Bethpage Fresh, yani market alışverişlerini teslimatını yapan driverlar.
Your destination is on the left.
Bakın hepsi bunlar. Herkes kendi özel arabasıyla burada gelip e, paketleri sağ taraftan alıyoruz ve teslimatını yapıyoruz. Ben de şöyle gireyim. DoorDash yapıyorum şu an arkadaşlar. Bakın böyle bir eve getirdim. Adamlarda bir X üç var. Bir dört otuz i var. Bir de altı elli i var. Adamlar hep B M W'ci. B M W, B M W kullanıyor adam. Değişik hakikaten. Para var, huzur var. Şu an Manhasset bölgesindeyim arkadaşlar. Burası hakikaten harika bir yer. Şu ağaçların büyüklüğüne, evlerin büyüklüğüne bakar mısınız? Mükemmel bir doğa. Sessiz bir mahalle. Ben de bu eve getirdim ürünleri. Mükemmel bir ev. Hakikaten kıskandım yani. Yine Manhasset'teyiz arkadaşlar. Kocaman bir ev daha. Büyük ağaçlar, büyük bahçeler. Şuraya bakabilir misiniz? Ben bu eve getirdim. Yani minimum sekiz odalı bir ev. Büyük. İnsanlar bu evlerde yaşıyorlar. Manhasset buranın zenginlerinin yaşadığı bir yer. Şöyle biraz mahallede gezelim. Mahalleyi gö- göstereyim size.
Aslında bir tane daha durağım var ama zamanım kaldı. O yüzden zamanı öldürmeye çalışıyorum. Şöyle bakın, şu büyük eve bakın. Yeşillik. Bu yeşillikler bir ay içerisinde gidecek. Bütün yapraklar dökülecek. Yapraklar dökülmeden önce de güzel bir ortam oluyor. Bakın ab-, abim çıkarmış tişörtü, spor yapıyor. Egemen Korkmaz'a benziyor lan. Egemen miydi yoksa? Yani şu mahalleleri size göstermeye çalışıyorum. Bakın şöyle bir U dönüşü yapayım size. Komple üç yüz altmış etrafı görün. Bu evi de gördünüz. Bakın evin önündeki arabalara bakın. Audi. Onun arkasında bir Audi A altı, bir Volkswagen, bir Range Rover, bir Lincoln Navigator, bir de J-, Wrangler marka Jeep var. Aynı evde. Bu da ev, bu da ev işte. Buradaki evler hakikaten büyükmüş ya. Hani aralarında küçük ev yok. Bu evlerin değerleri arkadaşlar, e, tam bilmemekle beraber üç beş milyon dolar aralığında burası. E, ve bunların, e, senelik vergileri de arkadaşlar yaklaşık elli yüz bin dolar aralığında, e, senelik ev vergileri oluyor. Amerika'da ev sahibi olmanın başka bir derdi de bu. Evin vergisi gerçekten çok can alıyor. Bakın şu evi de göstereyim size. Burada da bir üç yüz altmış yapayım. Kocaman evler. Google, Google Maps elemanı gibi geziyorum arabayla. Her yeri gez gösteriyorum yani. Sağda yine büyük bir ev var.
Adam evin önünden çıkıyor, böyle yürüyor arkadaşlar, spor yapıyor. Adam ormana falan gitmesine gerek yok. Evi zaten orman gibi, evinin mahallesi, kendi mahallesi adamın. Kurdeleler ne anlama geliyor onu anlamadım. Birkaç kişi yapıştırmış. Abi buraya dönüyormuş. Şuraya geçelim biz de karşıya. Güneşli bir yer. Şuradan da sola dönelim. Arkama bir tane Chevrolet geldi. Gitti. Bakın bomboş. Yollar bomboş. Herhangi bir trafik yok. Ee, dışarıda kimse yok. Sessiz, sakin. Herkes evinde, bahçesinde takılıyor arkadaşlar. Burada kolay kolay kimse evinin önünü kullanmıyor. Arkasında bahçesi olduğu için genelde arka bahçelerini kullanıyorlar. Ön bahçeler yine tabii bakım yapıyorlar. Ee, ama pek kullanmıyorlar. Evet arkadaşlar, bu o, videomuz da bu şekilde bitiyor. Manhasset'tan bitiriyorum. Long Island Manhasset'tan. Lütfen videolarıma abone olmayı unutmayın. Beğeni e, atarsanız da çok sevinirim. Bakın burada yeni bir ev yapıyorlar. Şunu da göstereyim size. Geçtik. Beğeni atmanızı rica ediyorum. Ee, yorumlarda yazabilirsiniz istediğiniz bir şeyi. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.